Bir de klasiğimiz var. Onlar da 3 Ghost'la 2 klasikle oynayacaklar. C savunmasını retake'e bıraktık. Garajda bir oyuncumuz mevcut. Şimdi kamerayla Shiva birini işaretleyip kill alabilir mi acaba bu arada? İğneyi içeride çıkarıyor Purple.
Harika oyun.
Tuzağı çok iyi düşürdü rakibini Shiva.
Harika iş. Hiç beklemiyordu Windows'da birinin olmasını. İğneyi çıkartırken rakibini yakaladı. Ve entry geldi böylece Shiva'dan. Şimdi oyun Giant X'ten C'ye doğru gidecek. C tarafında şu an tabii aktif bir savunma yapmıyoruz. Geriden dikkatli, kontrollü bir oyun var.
Mücadelede ilk roundları, tabancaları kazanma yüzdemiz zaten çok çok iyi ve şimdi Shiva kameraya sahip olacak tekrar 5 saniye. Çıkışta bunu kullanabilir. Çıkışı rahat yapabilmemiz adına bu kamera önemli. Westside garajı tutuyor. Arkadan gelen kimse yok. Levin hala bu site'e yakın değil. Jetimiz olmadan burada retake'i başlatmak istemeyebiliriz. Şimdi çıkmaya çalışacağız yavaş yavaş. Levin de buraya katılmak üzere. İlk fight Thomas tarafından kazanıldı. Shiva bir kill daha almayı başarıyor. Cloud'un yanıtı var. En sonunda dash geldi Levin. 100 cana sahip ve Yompi. Ve son yakaladı Yompi'den mükemmel killer ve Levin Runner'ı düşürdü. Tabancalardaki kusursuz ilerleyişimiz devam ediyor.
Yani Lane hayatta, Yampi hayatta yine bir tabanca roundu ve yine kazanan BBL Esports oluyor tabii.
Ghost bir tane de zırh almayı tercih ettiler. Levin peek'e gidecek. Kısa da bu peek'i alırken önünde bir smoke var. Smoke'un önüne çıkacak gibi rakip oyuncu. Çok rahat ilkini vururken ama Neon koşarak geliyor. Dikkatli olması lazım. Ve dibine kadar geldi Lev'nin rakip oyuncu. Elinde Frenzy olduğunu hatırlatalım Lev'den. Lev'nin geçen round'dan kalan bir Frenzy bu. Shiva B önünde ve önüne smoke atıldı.
Yani tekrar bir oyun döndürme var. Giant X hasarları aldı. Ama oyun döndürme kararı var. Şu an için Westside B önünde bir double door baskısı. Oradaki tuzak alındı. Yalnız yürümeye karar verecek Shiva ve Westside. Onu buldu. Şimdi Profek var. Yampi geldi B önünden. Vurmaya devam ediyor mu diye baktım Profek.
Aa.
Şu an plant gelecek. Yalnız biraz fazla hasar aldık gibi. Ki Yampi'nin de canı az.
Spike yerleştirildi.
Şimdi Sociable geliyor. Rakibini yakaladı yarı yolda. Problem yok.
Yani Thomas'i bir kill, evet bir kill daha alabilir.
Bir kill daha alabilir.
Tabii çok yatırım yapmadık aslında. Bu roundda ağır silah yatırım yapmamıştık ama kill daha vermemek lazım.
Thomas'i şimdi koşarak site'e geliyoruz. Gördü oyuncumuzun neyse ki vuruşunu kaçırdı ve Levin o vuruşunu kaçırdıktan sonra çok iyi döndü rakibine ve imhayı burada Jamppi'ye bırakmak isteyebiliriz. Bir içimizin ultisi yaklaşsın istiyoruz tabii ki. Lev smoke içerisinde bekliyor. Burada bir görüş yardımı gelebilir mi? Şimdi Dash'ini aktif hale getirdi. Stun ardından killini aldı. Dash'ini attı. Solunda da bir tane oyuncu var.
O görmedi.
Bunun farkında değil ve Purpo bu sebeple takası aldı ama Stinger olmasa Sociable'ın elinde görüşle birlikte kill'i çıkarabilirdi.
Oo!
Jamppi yakına geliyor. Bu didişmeden tabii Ghost da çok faydalanamayabilir. İyi sonuç çıkaramayabilir ama yine de iyi bir hasar bıraktı rakiplerinin üzerinde. 3v4. Tabii çok net bir silah avantajı var şu anda rakibimizin.
Evet, 3 vs 4 dediğin gibi yalnız Purpo ile beraber Cloud'un canları yarım. Bomboş bir C site var. Şimdi Shiva hem double'ı hem C'yi tutmaya çalışıyor ama tabii elinde de bir Spectre olduğu için fight'lara çok giremeyecekti. Burada eğer Westside yakalarsa işler değişebilir ama headshot atmasına rağmen zırhı korudu Westside'ı.
Ah! Orada Şerif'le iki oyuncunun canı bir mermilik. Hem Purple'ın hem de Cloud'un.
Evet, artık da bu roundda hani round'u çalmaktan daha çok bütün silahları düşürmek bile çok yararlı bir hamle olabilir. Purpo site'de kaldı. Yavaştan dönmeye çalışacak ve Profek dediğin gibi yerden alınabilecek bir silah da var artık.
Çok iyi silah da var.
Şimdi 2 vs 3 pozisyon. Varsa diye başka sarmal bombayı kırmaya çalıştı. Bir fake atıldı. Hemen bir tane şok geliyor. Şok biraz kısa kaldı ama şimdi ikinci molde geldi. O da kırıldı ve smoke kalktı yalnız. Profek'ten bir kill daha var. Hasar vermeye devam ediyoruz. 32 can Jamppi'den ve Side.
Süper.
Bu arada Profek'ten gelen bir takas daha yarıya kadar alınmadığı için zaman yetmeyecek ama harika geçmiş bir ekonomik anlamda. Bu da çok tek başına oynamayı seven, çok dikkatli oynayan bir oyuncu.
Ah.
Bu arada kaçan bir mermi var Levin'den. Hemen uzuna doğru şok geldi. Purpo bakalım ne kadar hareketli oynayacak. Social yakın kalmaya devam ediyor. Backup geldi. Burayı üçlemek, hatta dörtlemek üzereyiz. Ama onlara dönmeye karar verdiler. Sanırım biraz kalabalık olduğunu anladılar. Yani Sociable eğer çıkar ve infoyu alırsa çok hızlı bir backup gönderebiliriz B'ye veya C'ye.
Sociable'da bir tane keşif oku var. Yakına bunu gönderip bilgi almaya çalışabilir. Herkes bıraktı bu pozisyonu. Artık tabii C'ye çok uzak kaldı oyuncularımız. O yüzden C hücumu gerçekleştiğinde Shiva'nın sadece yeteneklerine dayalı bir kill alıp çıkma oyununu izleyebiliriz. Ve şimdi gelen stun, Shiva bundan etkilendi. Tuzaklar var. Bu arada etkilenecek bundan Purpo. Shiva yakaladı Purpo'yu. Bu oldukça önemliydi. Ve smoke'tan çıkmaya çalışabilirler. Kalabalık bir şekilde çıkacaklar. Shiva'dan bir kill daha geldi. Ardından destek Profek'ten. Thomas'i bir yanıt verdi belki ama site avantaj bizde. Parlıyor oyuncular. Cypher ultisi elden çıkarılmıştı. Plant'e müsaade etmeyebiliriz. Plant alınmadı belki ama Thomas'i'den önemli bir kill. Şimdi 17 saniye var. Operatörlerle pozisyonda avantaja sahip. Spike'a gitmek zorunda aranır. Biz de bu esnada mesafeleri kapatabiliriz.
Dikkat Runner. Peek'i aldı Sociable!
Oo, harika. Harika vuruş.
Mükemmel bir vuruş. Sociable'ın ultisi yakın. Bu ultileri önümüzdeki roundda kullanılabilir hale getirebilmeliyiz. Şimdi Jamppi garaja girilirse burada arkadaşına destek olmak isteyecektir. Stun'ıyla Şokuyla Westside maalesef Jamppi'yi düşürdü.
Oo. B'de yalnız döndürebilirler.
Evet, özellikle Breach'in düşmesiyle birlikte rotasyon yardımları da zor olacak ama Jamppi düştükten sonra Şok'la birlikte Cloud'u düşürmüş oldu. Çok enteresan tabii ki bu. Ve şu an Shiva garajda yakın bir pozisyon almayı tercih ediyor. C'den de kamerayla bilgi alabilmesi bizim için önemli bir lüks.
Shiva'nın yeri hala çok iyi. Ama tabii karşıda bir Neon var. Kayarak gelirse orası biraz karışabilir gibi. Ama onun dışında yeri çok kuvvetli ve bu infoyu vermesi sebebiyle de oyunun aslında çok fazla C olmadığını söylüyor ama şimdi içeri gidilecek galiba. Buraya bakılacak mı Shiva? Yakın mesafe kamerada. Yanından geçti, bakmadı oraya doğru.
<laughs>
Purpo oraya bakmadı. Bakmayınca boş sandılar ve Shiva ipe dizdi oyuncuları birer birer.
İnanılmaz bir hata.
Yani ben kameraya geçince dedim kesin öldü. Baktım ölmüyor hala Shiva. Meğersem Purpo bakmamış oraya. Büyük bir hata. Tomasi kaldı. Tomas'tan bir tek var Shiva üzerinde. Tomasi koşuyor ve Window'da Sociable'dan hata yok. Kaybedilmişti kağıt üzerinde. İşte burada burası kontrol edilmiyor. Ya bir de öyle bir pozisyon ki burası. Shiva düşse onun silahı alınacak. İki tane silahla beraber. C side kontrolü alınacak ve...
Evet, Purple koşuyor, geliyor, burayı kontrol etmeyecek gibi duruyor. Purple kontrol etmedi. Levin öncesinde bir tane kill almıştı. Sociable yine destek aldı. Harika bir iş çıkardı ve Cloud üzerine koşmaya çalışıyor. Sociable'ın durumunun farkında Sociable ama yeteri kadar hızlı davranamadı ve Cloud onu düşürdü. 2v3 Cloud'la Westside ultilere sahipler. Ama bizim de bir ultimiz ve Omen ultimiz var.
Ya tabii Tecrit şu an Westside bunu kullanacak mı?
Avantaj da bizde.
Tabii çok fazla Killjoy oynayan bir takım gördüğün gibi yani biraz değişik şu an çok fazla metada oynanmıyor bu kadar Killjoy ama Giant X tercih ediyor.
Evet. Ve Cypher'ımız hayatta, bu çok kritik bizim için.
Evet yani Shiva'nın zaten hani round içerisinde hayatta kalma süresi o kadar uzun ki hep böyle fark yaratan bir info akışı sağlıyor. Şimdi A-Link'ten oynayacak. Buraya doğru kontak girdi. Giant X Shiva'nın olduğu yere bakılacak mı acaba? Yavaş yavaş geliyor. Cloud buraya bakmadı. Yürümeye karar verdiler. Birebir fight'ta. Shiva rakibini gördü. Westside. Şimdi Spike yerden aldı. Bir fake attı. Tabii nerede olduğunu bilmiyor rakiplerinin. Paranoya gelince oradan hemen koşmaya karar verdi. C'ye doğru gidecek. Plant alma şansı olacak. Plant'ini hemen uzuna doğru aldı. Ve gelen bir breach ultisi onu uzuna doğru fırlatacak resmen. Bir tane molly attı. O hemen kırıldı. Sorunsuz yalnız o tecrit de attı. Yakın mesafe. Şimdi oraya doğru kırmaya doğru geleceğiz. Double pick gelecek ve Jamppi!
Jamppi! <laughs> Havada vurdu.
Jamppi uçarak geldi oraya doğru. Ölse bile takası alınacaktı zaten.
İnanılmaz. Havada vurabilmesi hiç beklediğimiz bir olay değildi.
İstediğimiz üstünlüğü ilk etapta rahat bir şekilde elde etmiş olduk.
Evet, kesinlikle.
Psikolojik üstünlük de bizim tarafımızda.
Yani şu an baskı %100 GIANTX'in üzerinde. Her roundda bunu hissediyoruz.
Bu inanılmaz yani.
Şimdi Levin uzundan hemen operatörle birlikte şöyle bir denemişti, geri dönecek. Hatta direkt rotasyona doğru gidiyor.
Evet, biz Breach ultisinden faydalandık. Onlarda şimdi bir Breach ultisi var. O yüzden buna hazırlıklı olmalıyız. Jamppi garajda yakın oynamayı tercih ediyor. Oo, operatörle birlikte Levin'in iyi bir fırsatı vardı. De şimdi harcamış oldu pozisyonda ama rakip artık tedirgin. O teki attı Purple.
Of, o ne ya?
Wallbang de gitti bir de mermi.
Çok ekstra vuruştu.
Gerçekten büyük bir ekstra yaptılar. O yüzden biz de oyuncularımızdan böyle bir hareket, bir çaba görebiliriz. 4v5'te harita büyük bir harita.
Evet, Westside rakibinden hamle bekliyor. Tabi burayı Shiva çok aktif kullandığı için artık biraz rahatsız buradan. Bu arada yürüme hamlesi var double'da ve orada Westside Jamppi'yi yakaladı. O hareketten oyun A'ya gelecek. Shiva bu kez A site'da, çapa savunmada. Şimdi tuzak arkasından kafes denemesi var. Shiva bir kill aldı. Bu arada rotasyonda yakalanabilirdi ama Westside mermilerini kaçırıyor. Levin hala buralarda bir tane smoke attı. Yürümeye de karar verecek ama orta mesafeye çıkınca pozisyon tabii ki de o shorty biraz yetersiz kaldı. Ve Purpo yerden operatörü de aldı ve mermisini de kaçırmadı. 4 kill ile beraber roundu kapatıyor.
Destek olmaya çalışacak arkadaşlarına. Tabii sürekli ortada bir taretin olması garajdan rahat oynayamamamızı, ortadan rahatsız edemememize onları sebebiyet veriyor. Stone geldi. Levin öne çıktı ama çok zorlama oldu bu hareket.
Ah. Birkaç şansı vardı.
Evet, destek de var pencerede bu arada, ulti de geliyor. Profek tamamlayıcı dokunuş yaptı, artık Cloud yok.
İyi başlangıç oldu bu. Cloud çünkü katkıları vermeye devam ediyor round içlerinde. Tabii C'yi de bu arada kapatan bir Jamppi vardı. Şimdi oradan shoulder atmaya devam ediyor Jamppi. Purpo biraz temizlemek isteyecek gibi buraları ama Sociable bir yandan ona döndük. Uzun infosunu veriyor. Tabii birazdan uzun boş diyebilir ama tam tersi GIANTX oyuncuları da A lobiye doğru yaklaşıyorlar. Sociable burada tek kalabilir. Şu an için tabii oraya çıkacak bir yetenek var mı? Kontak mı gelecekler? Kontakta Sociable birden fazla vurabilir gibi. Kontak gelecekler. Sociable 2 aldı. İkinci gelir mi? Sociable 2 vurdu. Ve görevini fazlasıyla yerine getirdi burada.
Kesinlikle.
Round'un da avantajını BBL'e bıraktı.
Şimdi 3 ve 2. Runner'da ulti var. Bunu istemiyor. Köşeye yattı Shiva. Köşeye yattı. Profek hiç bakmadı bile rakibi. Westside'de bu sayede unutmuş oldu. Bu köşeyi köşelerde işi bitiriyoruz. 6-2 yapıyoruz.
Burada da yine 2 kill aldı.
Dikkat, dikkat.
Round'da çözdü.
Çok öndeyiz.
Şimdi Purpo yakın. Evet, oradan hemen çıkma kararı. Doğru bir hamle. Bu arada Runner klasikle oynuyor.
Yani Purple'da ulti vardı. O yüzden onun canını 57'ye kadar düşürebilmek bizim adımıza çok önemli.
Oyun A'ya doğru kurulacak gibi Giant X lobiye yerleşti. A savunması biraz daha retake. Bir mermi denemesi Profek. Kapı arasından ince bakmaya devam ediyor. Saman çıkışına doğru. Evet, şu an oyunu freezeledi Giant X. Hiçbir şey yapmıyor. Tamamen hamle bekliyor ve tabii bu kadar yakınken bir süre sonra A'dan oynamaya devam edecektir.
Bir prefire açısında Lev. Umarım.
Evet, Levin sıkıp çıkacak ama herhalde. Yani bir iki mermi atıp kaçacak bir pozisyonda diye düşünüyorum. Şimdi sarsma geldi. Yalnız Purpo koşmaya başlayacak. Levin de zaten smoke arkasında kaldı galiba. Sociable'da. Hemen smoke içerisinden. Bu arada Jamppi'de yürümeye karar verildi. Backside'da hareketlenmeler var.
Oo.
Jamppi ilk kill aldı. Şok geliyor üzerine doğru. Problem yok. Devamını getirecek. Şimdi Levin'den gelen kill. Tomasi'den bir headshot var ve Westside bir tane daha ekstra vurdu ve Tomasi 13 saniye 2'ye 1 pozisyon.
13 saniye, 13 saniye.
Arkadan gelecek ama Shiva'nın yetişme zamanı yok gibi.
Yani yetişemedi. Arkadan da tabii geliş anında çok avantajı var. Bu kill'i alabilmesi lazım. Maalesef Cloud Prefire çıktı ve buna müsaade etmedi. Kalınacak gibi duruyor son anda.
Duydu <laughs> bu arada.
Yani Purple öyle bir yerde stop yaptı ki.
Kamera da görünmedi bu arada. Hani C'den.
Evet.
İki tane tuzağı da almış oldu. Yoksa Shiva'nın yine çok iyi bir yerleşimi vardı burada. Orada Shiva sanırım istemeden atladı galiba.
<laughs> Galiba yani birden.
Yani atlayıp saklanacaktı yine kapı arkasında ama atlarken ses verdi.
<laughs>
Bu arada Levin hemen bir kaçma planı yapıyor. Şimdi bir Omen ultisiyle Profek A arkasından info almaya çalıştı ama ne görebilir çok emin değilim. Çünkü biraz lobi arkasına attı. Levin hazırlıksız yakalandı bu arada, ne oluyor burada?
Ah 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 ah.
Yani Shiva en azından elinde silahla yürüseydi işler değişebilir. Şimdi backside'da Purpo o istediği mekaniği yakaladı ama mermisi kalmadı ve Spike düştü.
2'ye 1, 2'ye 1.
Şimdi hemen buraya doğru Profek can arkasına doğru gelecek. Purpo biraz acele etti burada ve Runner'ın ultisi var ama şu an iki tane farklı oyuncu. Odunda bekleyen Jamppi var ve Profek.
Yani biraz korkuttu.
Erken bir şok kullanıldı bu arada.
Evet.
Sanırım drone duyuldu herhalde.
Sanıyorum.
Drone, yok drone da değilmiş aslında Cloud ama herhalde oradan çıkacak drone birazdan diye düşünüp hemen bir double arkasına şok gönderdi Jamppi. Tabii Levin de bu arada mükemmel bir space almış. Uzuna yerleşmiş ama drone gelince yakın mesafe bu arada Sova ulti artı mı geldi? Hemen içerisinden Sociable.
Çok iyi oyun, çok iyi oyun.
Hemen ulti ile beraber ikinci killini de çıkardı buradan.
Sociable!
Daha round kurulurken Thomas de 45 canda.
Yani mükemmel bir Yoru oynuyor, mükemmel bir Sova oynuyor. Başka bir duelist verirsen onu da mükemmel oynuyor. Phoenix'i. Hani her şeyi mükemmel oynuyor. Eline ne gelirse maksimum verim sağlıyor. Fayda veriyor takıma. Gerçekten Sociable.
Harika bir oyuncu ve şimdi 11. rounda geçeceğiz.
Shiva burada.
Runner'da bir iç ultisi var. Westside'da tecrit var. Maalesef bu etkiledi Shiva'yı.
Sarsma.
Site'da bir başka oyuncumuz daha var.
Of!
İmpet isteyebilir diyen iki oyuncuyu yakaladı. Canı 60 artık. Westside'ın ve gelen paranoyadan son anda kaçtı.
15 saniye.
Westside tepedeki oyuncumuz işi bitirebilir. Mermimiz bitti. İki oyuncumuz da tepede ama ikincisini bilmiyor tabii ki Westside ve işi bitiren de Sociable oldu. Üçleyerek kapattı. Sociable becerileri belirliyor zaman zaman.
Evet, Profek'in de bu arada C savunmasında çok iyi iş yaptığını söyleyelim ve Shiva Entil ile beraber round'u açtı.
Oo, çok iyi kill.
Şimdi oyun C'ye doğru gidecek. Yavaş yavaş BBL hareketleniyor. Yalnız bir paranoya geldi. Tomasi'den bu yavaşlatabilir oyunu biraz daha. Levin smoke'tan çıkacak yalnız. Odun üzerinde oyuncu var. O biraz mermileri gönderdi. Şok da geldi. Levin burada artık yem oldu. Yapabileceği fazla bir şey yok. Hemen takım arkadaşlar geri dönmeyi tercih ediyor. Cloud şu an tek başına A'da. Short'ta Shiva var.
Çok iyi pozisyon aldı ama.
A'daki sessizlikten dolayı biraz backup gelmediğini düşünecektir Shiva. Koşarak gelmeye başladılar bu arada oyuncular uzundan. Cloud biraz açılı bekliyor. Önce Shiva mı yürüyecek? Önce uzun mu yürüyecek? Önce kısa yürüdü ve orada Cloud son anda Sociable'a döndü ama onun da aynen öyle.
O zırhı yani Profe'in
Profe'nin zırhı onu korudu. Ve şimdi A'ya yerleşildi. 4'e 3 pozisyon.
bir kill lazım.
Buradaki fight kritik ama Tomasi Profek'i yakalıyor. Tek tek yakalanıyoruz yalnız. Sociable'lar o tek başına. Buraya doğru bakma ihtimaline karşı bir sarsma da geldi üzerine ve Tomasi aldığı kill. Durumu 3 vs 2 lehine getirdi Giant X'in. Canlar biraz az. Şimdi Shiva yürümeye de başladı ama Runner onu buluyor. Tek başına Yampi'ye yakın mesafe ve Westside.
Ah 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 ah. Gitmedi mermiler.
Ne oldu? Tabanca roundu gitti.
Evet, yani tabancayı da açıkçası çok iyi başlattık.
İlk defa. Her
Öne çıkıyor.
Outlaw.
Purpo Outlaw'da kill aldı. Thomas'ya dikkat etmiyoruz. Paranoya ile buradan kendini kurtarabilir. Ultisi de var. Smoke da var. Şimdi TP ile kaçacak. Maalesef çok kötü başladı round bizim için.
Yani daha oyunu kurmaya çalışırken iki oyuncu kaybettik. Daha rakibi hasar veremeden.
Yani rakipte Outlaw var, artık smoke'umuz yok. Jet'imiz de yok.
Evet, şimdi kritik bir an. Round'un devamı için bakalım oyunu nasıl kuracağız. Shiva'da Outlaw var. Buna doğru bakmaya devam ediyor.
Yani C'de hiçbir oyuncuları yok. Biz de C'ye doğru hareketleniyoruz. Ama retake'de tabii çok güçlü bir setupları olacak. Çünkü Breach'in bütün yetenekleri duruyor. Şu anda Purple'ın perdesi harcanmış değil. Thomas'da bir tane ulti var, bilmiyorum gerek kalır mı ama Cloud'un mesela keşif oku duruyor. Yani açıkçası plant alıp sabit beklemek bizim adımıza round kazanmak için iyi bir senaryo olmayacak. O yüzden belli başlı pozisyonları da kontrol edip rakibin bayağı yaslanmasına İmkan vermeliyiz. Şimdi bir stun geldi. Çapraz kontrol edildi. Garajdaki oyuncuyu vurdu Sociable. Bir içleri yok. Bütün yetenekleri duruyordu Runner'ın. Ve şimdi garajda Westside var. Uzundan bir oyuncuları gelecek. Bunu anlayabilir mi? Shiva'nın yetenekleri burada kullanıldı mı? Şimdi garaj önündeki oyuncunun da farkında. Westside'ı gördü. Taret çalıştı ama tabii burada Westside hala vurabilir Jamppi. Garaj penceresine çıktı. Görülmedi Jamppi. Bunu anlamamış olabilirler. Jamppi büyük oynayabilir. Garajda iki tane oyuncu var. İki oyuncu pencereye gelmeye çalışıyor. Jamppi ilkini gördü. Ardından peek olacak. Ve peek'i Shiva karbonla süslemiş.
Oo!
Mükemmel oyun. Sociable bitirdi. Oyuncularımız akıl dolu oynadılar. İlkinde Profek Outlaw'la birlikte açılışı yaptı ve Lane çıktı Smoke'tan, Purpo'yu yakaladı. İstediğimiz çok çabuk bir şekilde sağlandı round başı itibariyle. Elde oyuncularda Şerif var. Birlikte oynamalıyız. Ayrı oynamamalı oyuncularımız birbirinden çok fazla. Tomasi, Runner birlikte ilerliyorlar. Profek'in cross koyduğu yere Profek bir karbon bile atabilir. Jamppi iki kill'i daha aldı. Profek'in de asisti var bir tanesinde. Ve kalan tek oyuncu şimdi garajda. Açıkçası Westside burada hani herhangi bir düşünce içerisinde olamayacak.
Ya Sociable'a da küre artı plant aldıracağız.
Evet.
Sadece bir tane ulti puanı lazım bir sonraki roundda kullanmak için.
Sociable koşarak arayabilir şu an. Evet.
Aynen öyle aramaya başladı ve artık ultisi de gelmiş oldu.
Güzel, ulti hazır.
Bir sonraki roundda çok önemli bir Sova ultisi olacak. Breach ultisiyle beraber. Uf, bu arada Westside.
Oo.
İkincisi bayağı zor bir vuruştu.
Çok zor ya orası.
Bir de off angle duruyordu. Oo, ne oluyor?
Westside.
Westside şu an 1 vs 2'ye getirdi.
Yani
Ve kafes sesi gelince Shiva'dan yüksek bir hasar.
iyi. Yani onun yerinde olsam bu arada Phantom'la oynamaya karar vermezdim. Yani
Jamppi ulti atacak mı bu arada? Kamera geldi, işaretlendi. Yarıya kadar aldı. İğneyi çıkaramayacağı için zaten problem olmayacak daha fazla. Yani Westside'dan skora etkisi olmayan ama çok iyi vuruşlar gördük.
rahat pozisyon alamayacaktır. Smoke'unu kullandı. Paranoya var elinde. C'de 3 kişiler şu anda.
Çok kalabalık burası.
Yani Lev çıkarsa buradan çok sağlıklı bir koşulda olmayacak. Çıkmayı da istememeli artık çünkü çok süre geçti.
Ya Thomas'ın canı çok az. İşte belki o biraz pasif oynayabilir.
Güzel, güzel.
Gelen bir Breach ultisi bu arada herkesi etkiledi. Atladı Levin oraya doğru geldi ama kör olduğu için müdahale edemiyor.
Çok iyi stun!
Ve side'daki iki tane oyuncuyu da yakaladı.
Müthiş stun!
Harika bir yardım var. Purpo bu arada şuraya yakalamış yalnız. Cloud'da kill alınca Westside hemen ultiyi attı. 3 vs 3. Sociable'ın ultisi var. Onu Kırmak için kullanabilir veya aynen öyle.
O line-up, evet diyor, denemeyeceğiz bunu.
Tamamen geri çıkmaya karar verdik. Uzundan oynayacağız. Tabii Sociable'ın ultisini burada post kullanmak daha değerli.
Profek'te de ulti var bu arada. O da bir yere gidebilir isterse.
Evet, şimdi iyice safe pozisyona geçti Sociable. Yakalanmamak için Jamppi geçiklerle beraber infoyu aldı. Biraz rahatsız etmeye başlıyor. Bir shoulder daha attı.
Stun'a 8, 7
Ve Sova ultisi geldi. Şu an yakın mesafe. Jamppi ikili aldı. Sociable ultisi ikili almış. Cloud yarıya kadar aldı ama Sociable işaretlemişti.
ve Sociable!
Yine iki tane ultiyle beraber gelen kill.
Ki o da çok iyi bir seri geçiriyor aslında ve bir Sova ultisi kararı geldi savunma ekibinden. Tag var maalesef ve Sociable'ı yakaladılar. Purple daha fazla öne çıkmayacak. Şimdi C'de alan kazanmaya çalışıyor Lev. Tabii C önünde bir Killjoy yeteneği olduğunu hatırlatalım.
Evet, Taret'le beraber
Farkında bunun. Bir smoke ister mi acaba Taret'e?
sarmal var orada. Enteresan bir taret ve Lane döndü double'dan.
Çok iyi oyun, çok iyi oyun.
Westside yakaladı. Shiva şapkayı fırlattı. Infoları verdi. 4 vs 4'te oyunu artık C'ye kuruldu. Şu an bir lurk yok. Yakın mesafe Levin çıktı. Denedi, bir tane daha vurdu. Ultisi geldi. Bıçaklarını açtı. Gelin diyor buraya doğru.
Cloud Profe'yi yakalamış, bu bizim adımıza sıkıntı ama karşıda şu anda Omen olmadığı için Jamppi'nin operatörü çok iyi bir pozisyona sahip olacak. Shiva arkalıyor zaten, bunu kontrol etmeye geldi Purpo ama bir yerden sonra vazgeçecektir. Zamanlamalar burada bizim lehimize olacaktır diye düşünüyorum. Purpo ne kadar bekleyecek? Çok bekledi. Çok sabırlı davrandı ama Jamppi arkadaşını yakaladı, bir başka pickte başarılı değil. Ama Levi'nin ultisini görebiliyoruz. Aa, iyi bir denemeydi. Cloud 4 kill'le clutch'ı aldı. Bitirebilirdik.
Yani kill'den sonra aynı şekilde Levin de ilk kill aldıktan sonra bıçaklarıyla bir kaçabilseydi ki oyunu biraz yaymaya çalışabiliriz haritaya doğru.
Jamppi ikinci operatör vuruşunu kaçırmasaydı keşke.
B alarm mod kontrolünde Gong'da bekliyor Westside. Yardımda da Runner var. Runner çok iyi bir harita geçirmiyor bu arada. Çok düşük bir skorda kaldı. Çok impact hareketler de yapamıyor. Onun üzerine gitmek yine belki bir tercih olabilir. Ve B'ye doğru smoke arkası yaklaşıyoruz. Runner hemen A'ya doğru bir backup vermek istedi. Çünkü short'ta Sociable var A'da. Ve Runner smoke çıkışı.
Ah ah ah.
Profek çıktı. Onu yakaladı. Jamppi plant denemesi var ama hemen üzerine şok da geldi. TP ile birlikte Tomasi geriye doğru kaçırdı Jamppi'yi. Jamppi çıktı oradan. Levin hala bir arayış var. Çok fena kör olduğu için direkt kaçmak durumunda kaldı. Bembeyazdı bu arada ekranı yani.
Evet, zamanlamayı tutturayım <laughs> diye yedi flash'ı ama rakip çıkmadı o esnada. Sociable biraz önde A'da. Drone'u yok. Keşif oku gelmek üzere. Onlar da tabii oyunun A'ya dönebileceğinin farkındalar. O yüzden A'daki arkadaşlarına yardıma geldiler. Çok zor bizim için A'yı almak. Çünkü bütün savunma neredeyse A'ya doğru geliyor ve burada Killjoy yeteneği de var. Öyle bir savunma.
Jamppi'nin stun'ı iki oyuncuyu etkileyebilir. 13 saniye burada. Bir anda patlamalıyız. Levni düşürdüler. Takas var mı? Cloud'a karşı takas yok. Cloud müthiş bir kısa savunması yaparken bizim de ümitlerimiz tükenmiş oldu. Yarım bir roundtu. Fakat B'den kill çıkaramamak bizi üzdü biraz.
Ya aynı zamanda savunmayı da geri ittiremedik. Yani retake'e de kalmadı orası. Site'de kalmaya devam ettiler bir de üzerine. Sociable bu arada bir kill aldı ama sonrasında Runner. Oo.
Etkili olmak zorunda Shiva.
Shiva çok iyi bir timing.
Arkadaşlarını oynatabilmek için Shiva bir prefire lazım, aldı o kill'i Shiva.
Çok iyi iş. Çok iyi iş.
Ve dikkatleri üzerine çekecek biraz olsun. Süper vuruşunu kaçırdı. Shiva vurmaya devam ediyor. Sıkıştırdı rakibini Shiva!
Vay vay vay.
3 kill ve kalan iki oyuncu dengesini kaybetti, dikkatini kaybetti. Shiva'nın yaptıklarıyla biz son darbeyi vurmak üzereyiz. Shiva imzalı bir kapanış olacak.
Cloud geliyor.
Profek göremedi rakibini ama problem yok. Ulti. <laughs>
Çıkıp vurabilir bu arada ama şu an bekliyor son ana kadar Profek. Hiç riske atmak istemedi. Rakibini gördü ve 13-7 ile beraber Intel Masters Reloaded 2024 Valorant turnuvasının şampiyonu BBL Esports olmayı başarıyor.
Mükemmel bir harita sonu.